Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tettehizu eymanekum dehalen beynekum fetezille kademun ba'de thubutiha ve tezûkus su'e bima sadettum an sebilillah ve leküm azabun azim. Sure Nahl ayet doksan dört. Ve la tettehizu eymanekum dehalen beynekum fetezille kademun ba'de thubutiha ve tezûkus su'e bima sadettum an sebilillah. Yeminlerinizi kendi aranızda hile ve fesat aracı, bozgunculuk aracı yapmayınız. Eğer böyle yaparsanız ayaklarınız sağlamlaştıktan sonra kayar gider de Allah yolundan insanları uzaklaştırdığınızdan dolayı da size kötülük dokunur. Demek ki Rabbimiz Teala'ya verdiğimiz sözlere, Allah adına yaptığımız yeminlere sadık kalacağız. Asla yeminlerimiz bir ihanet, bir hile, bir fesat ve bir bozgunculuk aracı olmayacak. Eğer yeminlerimize sadık kalmayıp yeminlerimizi hile ve bozgunculuk aracı yaparsak imanımız gidiyor. Allah'a teslimiyetimiz gidiyor. Peygamber yolundan ayrılmış oluyoruz. İslam'dan, Allah yolundan uzaklaşmış oluyoruz ve bize kötülük dokunuyor. Kötülük. Veleküm azabun azim. Ve size büyük bir azap var. Tehdidini de Rabbim ayetin son cümlesi olarak bildiriyor. Zaten diyordu ve tedûkus sû'e bimâ sadettum an sebillah ve leküm azabun azim. Hem kötü bir azap hem de büyük bir azap. O zaman Allah'a ve Resulüne ne söz vermişsek, Allah adına, ki yeminimiz sadece Allah adına olur, başkasına olmaz. Allah adına ne yemin etmişsek sadık kalacağız, vefalı olacağız ve hedefimiz, hedefimiz Müslümanca yaşamak ve Allah'a kul olmak. Ya değilse Sure Nahl ayet doksan beş. Ve la teşteru bi ahdillahi temenen kalila. Allah ahitlerini az bir pahayla satmayın. Yani yeminlerimizden, ahitlerimizden vazgeçersek dünya sebebiyle vazgeçmiş olacağız. Peki dünya bize ne kadar gelecek? Az. Ama çok şey kazanıyor gibiyiz. Bak yeni bir toplum, güçlü bir toplumla anlaşma yapıyoruz. Öncekiler zayıftı, çıkarımız yoktu filan. Bütün dünyaya sahip olsan ne ki? Allah'ı kaybetmişsin, bütün dünya senin olmuş. Allah'a verdiğin sözü kaybetmişsin, bütün dünya senin olmuş.
Peygambere verdiğin sözü kaybetmişsin, bütün dünya senin olmuş. Ne anlam ifade eder ki? Kul meta'u dünya kalil, dünya meta azdır, az. Bak ne diyor Allah? Ve la teşteru bi ahdillahi semenen kalile. Allah'ın ahdine vefalı olmakla cennet kazanacak insan ve dünyayı da kazanacak. Ama ahde vefasız olduğu zaman semenen kalila, çok az bir şey, çok az. Sinek kanadı kadar bile bir şey değil. İnnemâ indallahi huve hayrun leküm. Allah'ın yanındaki sizin için daha hayırlı. Cennet hayırlı, İslam hayırlı, iman hayırlı, Kur'an hayırlı, sünnet hayırlı, namaz hayırlı. Sübhanallah sözü hayırlı, elhamdülillah sözü hayırlı, Allahu Ekber sözü hayırlı, ve la havle ve la kuvvete illa billah sözü hayırlı. Bunlar hayırlıdır. İn küntüm talemun, eğer bilirseniz. O zaman bilelim, ya Rabbi bize bildir de senin yanında olan hayra koşalım biz. Hayırsız olan dünyaya koşmayalım. Sure Nahl ayet doksan altı. Ma indeküm yenfedu ve ma indallahi bak. Sizin yanınızdakiler tükenir. Allah'ın yanındakiler bakidir, tükenmez, ebediyen vardır. Ey insanlar! Aklımızı başımıza alalım. Malımıza, mülkümüze, kuvvetimize, dünyalılara güvenmeyelim. Dünya tükenir, dünya biter, dünya son bulur. Allah'a güvenelim. Allah bitmez, tükenmez, ölmez. Nimetleri de bitmez, nimetleri de tükenmez. Müslüman Allah'ın yanındakilerine güvenirse işte gerçek Müslümandır. Kendi yanındakine güvenen kimse ne anlam ifade eder? Zenginlik de öyle değil mi? Allah'ın yanında olana güvenmek zenginliktir. Zengine güvenmek. Gani olan, zengin olan Allah'a güvenen fakir olur mu? Allah'ın yanındakine ve ma indallahi bak olana güvenen fakir olur mu? Müslüman zengindir. Dünyada hiçbir şey olmasa da. Üzerini örten bir çulundan başka, başını sokacağı bir kümesten başka bir şey de olmasa Müslüman mı Müslüman zengindir. Çünkü o Abdül, Abdülhamid'dir, Abdülgani'dir. Zenginin kuludur, Hamid olan Allah'ın kuludur ve bitmeyen nimetlerin sahibinin kuludur. Ama dünyanın en zengini, görünüşteki Allah'ın verdiğiyle zengindir.
Allah'ın verdiklerine güvenip de Allah'a güvenmedi mi, yani kendine güvendi mi, yoksuldur, fakirdir, perişandır. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sabredenlere, Müslümanca kalmaya çalışanlara varlık, yokluk, özgürlük, kölelik hiç fark etmez. Zenginlik, fakirlik hiç fark etmez. Ben Müslümanca kalacağım diyen kimselere Allah amellerinin karşılığı en güzel ameliyle onlara mükafat verecek. Bir hayatına bakacak, yaşadığı bir hayata bakacak. Yaşadığı hayatta cenneti hak eden o Müslüman en güzel olarak neyi yapmış? Bunun namazı çok güzel bu Müslümanın. Bunun kavgası, bunun barışı, bunun cömertliği, bunun zikri neyse ona göre Allah bütün hayatını öylece yaşamış gibi bir mükafat, bir cennet verilmeyi vaat ediyor. Sure Nahl ayet doksan yedi. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve müminun. Sizden kim kadın erkek mümin olduğu halde kadın erkek kim salih bir hayat yaşarsa, elhamdülillah, Rabbim kimseyi ayırt etmiyor. Mükafat ve cezada, cennet ve cehennemde kimseyi ayırt etmiyor. Özgür köle, zengin fakir, kadın erkek, yaşlı genç, önce yaşamış sonra yaşamış fark etmez. İnsan ya kadındır ya erkektir, değil mi? Mümin olarak yaşarsa felenuhyiyennehu hayaten tayyibe, onu tertemiz bir hayatla, tertemiz bir yaşantıyla yaşatırız. Elhamdülillah. Ve lenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'melun. Bir daha geldi ve biraz önceki ayetin benzeri ve yaşadığı bir hayatın en güzeliyle onlara mükafatlarını veririz. Aman ya Rabbi, yaşadığı hayatın en güzeli. Bir Müslüman ashabı yemin oldu mu ya da daha ileride Müslüman oldu mu biliyorsunuz hemen cennete gidiyor. Bir Müslüman günahları sevapları denklikten sevap lehine fazla, günahları sebebiyle cehennem görmüyor. Ancak bir Müslüman günahları sevaplarından fazlaysa denkleşinceye kadar cehennemde azap görüyor ve sonra Rabbim affediyor. İşte bu şekilde bir Müslüman cennete girdi ve affedildikten sonra da, cezasını gördükten sonra da cennete girdi. Rabbim o Müslümanın hayatına bakıyor. O Müslümanın hayatında en güzel işlediği amel nedir? En güzel hayatı nedir? Anasına babasına iyiliği midir? Kardeşlerine iyiliği midir? Müslümanlara merhameti midir? Zalimler karşısında dik duruşu mudur? Zorbalar karşısında hakkı hakkırması mıdır? Savaşı mıdır? Barışı mıdır? Neyse namazı mıdır? Orucu mudur? Bütün hayatını öylece yaşamış gibi karşılık veriyor. doksan altıncı ayetin sonu da oydu.
Ve lenezziyennellezine saberu ecrahum bi ahseni bi ahseni ma kanu yamelun. doksan yedinci ayet ve lenezziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu yamelun. Sure Nahl ayet doksan sekiz. Feyda kara'tel Kur'an festaiz billah mineşşeytanirracim. Allahu Ekber. Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara diyor ki Kur'an okuduğun zaman taşlanmış, kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Demek ki Kur'an okurken dahi şeytan bize vesvese verebiliyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bundan dolayı ne zaman Kur'an okumaya başlarız? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Estaizu billahi mineşşeytanirracim deriz ve demeye devam edeceğiz. Ya dese biz kendi kendimize Kur'an'ı anlarız. Biz kendi kendimize Kur'an'ı okuruz. Bizim Allah'a ihtiyacımız yok. Şeytanın da hakkından kendimiz geliriz dedik mi belayı bulduk. Aman ya Rabbi sen bizi koru dedik mi Rabbimiz bizi korur elhamdülillah. Sure Nahl ayet doksan dokuz. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu. Allah'a sığınan, Allah'a güvenen, Allah adına yaşayan ve iman eden Müslümanlara şeytanın bir hakimiyeti yok. Saptıramıyor, azdıramıyor, vesvese veremiyor. Ve alâ rabbihim yetevekkelün. İmanıyla birlikte aynı zamanda Allah'a tevekkül eden Müslümanlara, müminlere şeytanın bir baskısı olamıyor. Şeytan onu azdıramıyor. Şeytanın vesvese verme gücü yok. Elhamdülillah. Demek ki şeytanın bize zarar veremeyeceği yol nedir? Bizim iman etmemiz ve Allah'a güvenmemizdir. Hasbunallah ve nimel vekil. Amentü billah ve Resulü. Ey Allah'ım sana ve Resulüne inandık. Rabbim, ey Rabbim vekilimiz sensin. Sana güvendik dedik mi? Hayatı da böylece yaşadık mı? Şeytanlar bize zarar veremiyor. Ne insanların şeytanları ne de cinlerin şeytanları. Çünkü şeytan sadece iblis ve cinlerden değil, insanlardan da yanı başımızda olan, yakınlarımızda olan insan şeytanları da var. Sürekli onlar da baskıyla, vesveseyle, iyilikle, kötülükle azdırmak ister, azdıramazlar Allah'ın izniyle. Peki şeytanlar kimi azdırır, saptırır? Sure Nahl ayet yüz. İnnemâ sultanuhu alellezîne yetevellevnehu vellezîne hum bihi müşrikûn. Allah'a ortak koşan ve şeytanı dost, veli kabul eden kimselere şeytan gel diyor, gel beraber olalım. Güzelce koluna alıyor, keyfine göre onu cehenneme götürüyor. Demek ki kim şeytanı dost, veli kabul ederse, kim Allah dostluğunu, peygamber dostluğunu, Müslüman velayetini, dostluğunu bırakır da şeytanları, zalimleri, kafirleri, Yahudileri, Hristiyanları, vesvasları, vesvesecileri dost kabul ederse, Allah'a da ortak koşarsa, o şeytanlar onları alır, güzelce kucaklar, buyurun der, beraber gidelim, gidecekleri yer cehennem. Ya Rabbi dostumuz sensin, peygamberindir ve Müslümanlardır, bizi bu yoldan ayırma.
Sure Nahl ayet yüz bir. Ve izâ beddenne ayeten mekâne ayetin. Rabbimiz Teala Kur'an'ı indirmeye başladı. Bazen ayetleri değiştirdi. Bazen ayetleri kaldırdı ortadan. Yeni ayet getirdi. Bu sefer vallahi